Evet, 101 soruda YGS Geometri bir diğer partta devam ediyor. Okumak ister misin?
Benim yanaklarım şişko değil değil mi?
Evet. ABCD bir deltoid, EF uzunluğu isteniyor arkadaşlar bizden. Bu bir deltoid, EF uzunluğu isteniyorsa yani X. Şöyle yapalım hemen Raşit Hocam. Şunu şöyle paralel çektim. 1'e 2 oranı gördük.
Yapsaydık deltoidin köşegenleri de kesişiyor ya.
1'e 2 oran var. Burası 4 kök 3 ise burası 2 kök 3 mü olacaktır?
Evet.
Şuradaki kelebeği hadi sen işaretle. Sen seviyorsun kelebekleri işaretlemeyi.
Şuradaki kelebeği gördün.
Kök 3'e 2 kök 3, o zaman A'ya 2A olacaktır.
2A.
Gene burada 1'e 2 oran olduğu için burası 3A, burası da 3A. Şimdi tamamı 6 mı?
Hı.
Burası da 6. 6A 6 ise A 1'dir. Wow. A1. Burası 2.
Pisagor aslanlar gibi 4.
2'nin karesi 4. 2 kök 3'ün karesi 12'nin karekökü 4 olacaktır.
Aslan Pisagor sen çok yaşa.
ABCD kare olduğuna göre AK uzunluğu nedir? Şimdi şöyle yapalım. Burada bizler biliyoruz ama çocuklar bilmiyor. Alfa beta diyelim. Alfa ile beta'nın toplamı 90 mı?
Şuraya da ben alfa diyeyim ya. İçimde.
Alfa ile beta'nın toplamı 90 olduğu için burası da alfa olur değil mi?
Evet evet.
Bunu uzatırsam <laughs> tam dik gelecek şekilde buradan çekersem burayı beta olacak şekilde oluşturdum.
<laughs> Pardon ya. <laughs>
O zaman bu üçgenle bu üçgen eş olmaz mı?
Eş. Çünkü karenin birer kenarını görüyorlar.
Kaçar birim karenin kenarı hiç umurumda değil. Alfanın karşısı 4 ise bunda da alfanın karşısı 4 olacaktır.
4'tür.
Beta'nın karşısı 7 ise bunda da beta'nın karşısı 7 olacaktır. 4'ü burada, buraya 3 kalır. 3, 4, 5 olacaktır aradığımız değer.
Değer. Sana güle güle. Aramızdan. Bu ne ya?
Çok düşündün mü bu soruyu?
Şekil çok fantastik ama ya.
<laughs> ABCD kare, DKC üçgen, eşkenar üçgen.
Dehşet. Aksi.
Kalemi yeşil alabilir miyim? Ben ilk defa kaleme ihtiyaç duydum. DKC şu eşkenar üçgenmiş Raşit Hocam. ABC bir kare. Yani şu ikisi birer tane kare.
Aslan Burak sen çok.
Şimdi sevgili arkadaşlar, şu eşkenar üçgen, şu da kare ve eşkenar üçgenle karenin birer kenarı ortak. Demek ki şu uzunluk şu uzunluğa ne?
Eşit.
Eşit. Burası 60 derece, buraya 30 derece kalacak. Burası 75, burası 75.
Şura 45.
Burası karenin köşegeni olduğuna göre 45 derece. O zaman beta'ya kaç kalıyor? Gözüküyor mu bu renk? Gözükmüyor.
30.
Hiç söylemiyorsun Raşit Hocam gözükmüyor diye.
Buralar gözükmüyor ya.
Tamam. 30 derece. Şurası 75, şurası 75. Burası 45 derece köşegenden dolayı karenin köşegeni. O zaman buraya 30 kalıyor. Yani beta 30. Alfayı bulacağız şimdi de. Gene bakıyorum. Burası birbirine eşit. Tamamı 45 derece. Ancak şuradaki alfayı bulmak için şu kenar ile şu kenarın eşit olduğunu görmem gerekiyor yine. Şöyle bir eşitliği yazalım. Burası 90 derece, burası 60, 150.
150, 15, 15.
180'den 150 çıkartıp 2'ye bölersek 15, 15, yani alfa 30 olacaktır. K buradan K1.
1. K1.
ABCD kare, ECF eşkenar üçgen, KE kaç birimdir?
Kalem.
Yok. Şu eşkenar üçgen KE neresi? Şurayı x'i istiyor bizden.
Kalem.
Şuradan dikindirirsem. Burası 2 kök 3 olur. Eşkenar üçgen bu arada. Tabanı 2'ye eş parçaya bölecek. 30'un karşısı 2 kök 3 ise 60'ın karşısı 6'dır. Yani Raşit Hocam ben şu anda şöyle yapacağım. Pisagor'dan yapacağım bunu. Daha sonra da benzerlik.
Vallahi doğru.
Başka bir yöntemi var mı aklına gelen?
Yo.
6'nın karesi 36. O zaman niye böyle cins bir soru hazırladın? Rakamları biraz daha düzgün seçeydik daha mı iyiydi ne?
Demek ki tutturamadım.
8 kök 3 karesi 8 kök 3'ün karesi 192.
12.
Yani 228. O zaman kök 228 kaçtır? 4 çarpı 57 2 kök 57. Doğru mu?
Öyleyse şıklardan B ve D'yi seçme olasılığım çok yüksek.
Burası 2 kök 57. Peki 3'e 4 oranını gördük mü arkadaşlar? Yani A ise burası 3A mı olacaktır?
Evet.
4A eşittir 2 kök 57. Ben A'yı istiyorum. 2 kök 57 bölü 4'ten.
Sayılar da o kadar kötü değilmiş. O kadar laf ettiğine değdi mi? Değmedi. Kalbimi kırdığına değdi mi?
O kadar laf etmedim ki bir tek cümle söyledim.
Değmedi.
Sen peşinden 5000 cümle söyledin.
Asıl bunun rakamları kötü. <laughs> Şıklarını bile yazmadım bunun. O kadar kötü çıkıyor ki.
Ciddi mi?
<laughs> Vallahi.
<laughs> Peki düşüneceğim. 8 kök 2, 22,5, 67,5.
Bir kere 22,5 var. Ben bunu çözmezdim. 22,5 var diye.
Şimdi 22,5 var, 8 kök 2 var. Şöyle yapmak aklıma geliyor Raşit Hocam. Bir kere burası 22,5 ya, Z'yi gördün mü?
Gördüm.
Burası da 22,5.
Bu da 22,5.
Tamamı kare olduğu için bu kare 45 derece, yani bu da 22,5. Bu bize neyi gösteriyor?
Bu da 45.
Yani bu şeklin ikizkenar olduğunu gösteriyor.
İkizkenar. Pardon. <laughs> Tamam.
Burası 8 kök 2. İkizkenar üçgende, özür diliyorum. Şu kare 8 kök 2 ise bunlar 8 8 olmayacak mıdır?
Evet.
8 8. Burası 8 kök 2. Şurası lazım bana. Şu aklıma geldi. Şunu A dersem açıortaydan. 22,5 ya 8'e A dersek 8 kök 2'ye A kök 2 olacaktır. Doğru mu?
A kök 2 artı A 8'miş.
O zaman A artı A kök 2 eşittir 8 ise A eşittir 8 bölü 1 artı kök 2. Doğru mu?
Çok iyi ya.
Burası A 22,5 67,5.
Şu açıları da bulak.
Burası 67,5. Burası da 45 derece değil mi?
67,5.
67,5 67,5 45 diye bir üçgen vardır. Gene 180'den çıkartıp kendiniz de bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani burası da A olacaktır.
Bu da A. Şu alanı aldı yazalım mı? 1 bölü 2 A çarpı A sin 45.
Öyle yapacağım zaten. 1 bölü 2 A kare, yani 8 artı bölü 1 artı kök 2'nin karesi çarpı sin 45 kök 2 bölü 2. Hesaplayarak buradan çıkabilir. İlk aklıma bu geldi. Hesaplamaya gerek var mı? Yapalım.
Benim aklıma çok uzun bir yol geldi ama senin yolun çok karizma.
Ne olacaktır? Şunu
O yüzden
1 eksi kök 2 ile genişleteceğim.
kök 2 eksi 1 ile mi 1 eksi kök 2 mi?
8 çarpı 1 eksi kök 2. Fark etmeyecek, karesini alacağım ya.
Niye ya?
Burası ne olacaktır?
64 32
1 bölü 2. 64 çarpı 1 eksi 2 kök 2'nin karesi nedir? 3 eksi 2 kök 2'dir arkadaşlar. Bölü 1 çarpı kök 2 bölü 2.
16
16 çarpı şu ifade.
48 kök 2
Artık cevap şıklarında bu olacaktır. Raşit hocamız sayıları çok özel seçmiş ama var mı başka bir yolu?
48 var ama senin yolun çok güzel vallahi bence hiç.
Diğer yol daha kolaysa.
Aa, senin yolun daha güzel. Benimki işi bozar.
Peki. Bunu da sana bırakayım mı?
Olur.
Sever misin? Buyur.
Kalemi de bırak. Ay.
Kalemi de bırak. Yok, kalemsiz yazacak.
<laughs> Şekil dikdörtgenmiş. Şunun dikini koyalım. 7, 24 zaten hemen bunu gördünüz siz. 25 üçgeni. Şimdi ben biliyorum ki dikdörtgenin bu açısı 90 derece. Açı ortaydan kollara indirilen dikmeler eşittir mantığından ben bunu çizersem bu buna nedir arkadaşlar? Eşittir bu açı ortaydan. Şuradaki açı ortaydan da görüyorum ki ben. Hop hop bu da buna eşit. Öyleyse burası 24. 2'ye bölmüş. 12, 12, 12. Adam şu üçgenin alanını istiyor. 12 çarpı 25 bölü 2. Sen gidersin, sen gidersin. 150 birim kare çıkacaktır. Çok afilli yaptım ama.
Şimdi bana o soruyu verdin, sen bu soruyu mu aldın?
Sen kendin seçtin.
<laughs> Öne bunu koysaydın.
<laughs> Al bunu çöz dedin.
<laughs> Peki.
Bunu da çözeyim. Yok.
Yok. Vermiyorum sana soru. Şuna nokta diyelim.
16.
Nokta ile çizginin toplamı 90. Burası da 90 derece. Bu bana şunların paralel olduğunu gösteriyor.
Paralel olduğunu.
Bunlar paralelse bu bir yamuktur.
Yamuk. Dik yamuk.
Yamukta biliyorsunuz arkadaşlar taban bu. Şu köşeden gelen alanla şu köşeden gelen alan eşit oluyor. Yani burası 12 ise burası da 12.
12.
Bir diğer kuralda neydi? Bunda bunun çarpımı, bunda bunun çarpımı ne?
Eşit.
Eşit.
Oradan yapmayak.
12 12.
Ha, buradan mı yapacağım?
Oradan geldi aklıma ama 12 12 144, 16'ya böl. Burası 9. Burası 21. Ne soruyor? Alan ABCD dikdörtgenin alanı soruyor. 21 burası, 21 de burası, 42. Ne geldi aklına?
Benim aklıma şu geldi. Şu kelebeği gördüm. Biliyorsun kelebekler benim işim.
İşte bu da kelebekleri seviyor. <laughs> Evet.
Burası 3K'ya 4K. Aynı oran diğer tarafta vardır.
Hı hı.
4M'e. Pardon. 3M'e.
Hı hı.
4M. 3'e buysa. Aha çıkmadı.
3'e mi? 4'e mi? Bence kelebek yok ki burada.
Şunları yanlış mı yazdım ben? <laughs> Doğru ya.
Kelebek yok. Yani şunlar paralel birbirine. Bunlar paralel değil. Yok kelebek melebek. Kelebek yok, unutun arkadaşlar.
Yine yanlış yaptım.
<laughs> Hayır, soruyu hazırlayan da o he. <laughs>
Görememişim. Tamam olabilir.
Peki. Hadi ben bu soruyu sana vereyim. Barışalım.
Çok canım sıkıldı.
Niye barışıyorsun şimdi? Ben ne yaptım ki şimdi?
İyi tamam hadi yapayım.
<laughs> Çöz hadi.
<laughs> 1 bölü 4. Şurasına A diyeyim.
Heh.
A bölü 12. Sen gittin, sen gittin.
Ama şeyi gösterelim. Şu üçgende benzerlik uyguladığımı gösterelim de çocuklara.
1 bölü 4 diyorum, 1 bölü 2 yazıyorum yahu. Ben de burası 3.
Hı hı.
Şuranın 12 olduğunu gördüm.
Hı hı.
1 bölü 3.
Evet.
Çok dağınık çalışıyorum ya. Y bölü 12. <laughs> Y 4 çıktı.
Hı hı.
Tamamının 12 olduğunu biliyorum. Buraya 5 kaldı.
Güzel. Aa, benim en sevdiğim sorular bunlar. Neden? Tarif ediyor ya. Tarif edildiğinde genelde kolay. Soruyu çizebilirsen çıkarsın.
İşin içinden çıkıyorum diyorsun.
Bir ABCD ikizkenar yamuğunda. Hemen bir tane ikizkenar yamuk çiziyorum.
Çok afilli ya.
AD eşittir BC 5'er birimmiş. Tamam. Üst taban 2 birim, alt taban 10 birim. Yamuğun köşegen uzunluğunu soruyor. Yani şu uzunluğu soruyor bana.
İkizkenar eşit ya.
Şöyle bir dikindiriyorum. Şu da dikinsin. Şurası 2 mi? Şuralara 8 kaldı. 4, 4. O zaman şunlar 3, 3 müdür?
Hı hı.
Tabii bana köşegen lazım olduğu için şunu çizmem yeterli. Burası 2 artık. Burası 6, burası 3.
3 kök 5.
3, 6, 3 kök 5. Şunu sorsa o da 3 kök 5 çıkacaktır.
Edirne.
Edirne.
Şuhu.
Köşegen uzunlukları 12 birim, 9 birim, alt tabanı ile üst taban uzunlukları toplamı 15 birim olan yamuğun alanı. Bilerek böyle gıcık çizdim. Yok, bilerek gıcık çizmiyorum. Çizemedim. <laughs> Şurası 12 birim.
Keşke öbür tarafı 12 yapsaydım.
Şurası 9 birim. Tamam, alt taban uzunlukları alt ve üst taban 15 birim. Peki. Şimdi Raşit Hocam, şuna paralel şöyle uzatıyorum.
Buyurun. Tamam.
Yani şurası A ise şurası da A, şurası B. A artı B 15 dememiş mi? Demek ki burası 15.
Şu da 9.
Şimdi yamukta alt ve üst taban zaten paralel. Şunlar da paralel. O zaman bu bir paralel kenar mı oldu?
Evet.
Burası 9 ise burası da mı 9? Burası kaçtı? 12. O zaman bu 9, 12, 15 üçgeni. Yani şurası dik olacaktır değil mi?
Dik. Şurası.
Burası dik olduğuna göre hadi sana bırakıyorum.
Ha.
Yamuğun alanı.
9 çarpı 12 bölü 2. Çünkü alanı kaydırdık ya.
Yani
Üçgenin alanına eşit oluyor. 54.
54 olacaktır. Bir yamuğun kenarlarının orta noktası birleştirilerek
Kare elde edilmiş. Birleştirelim.
kare mi elde edilmiş?
Hı hı.
O zaman bu ikizkenar yamuktur.
Evet. Köşegenler eşit olmalı çünkü ve dik kesişmeli.
Ha, sen onu soruyorsun zaten. <laughs> Pardon, ben atladım soruya da şu anda arkadaşlar özür diliyorum. Tamam, şöyle yapalım. Bir yamuğun kenar orta noktaları birleştirilerek bir
Kare elde edilmiş. Kare oluşma şartı neymiş Vural abicim?
kare elde edilmiş. Kare oluşabilmesi için bir kere şeklin simetrik olması gerekiyor arkadaşlar. Demiştik ya, en kötü ihtimalle bir paralel kenar oluşur.
Hemen ardından eşkenar dörtgen ve dikdörtgen kare.
Dikdörtgen kare.
Bunlar elde edilebilir. Peki karenin çevresi köşegenlerin uzunlukları toplamına eşittir. Bunun kare olmasıyla alakası yok.
Kural.
Hangi şekil olursa olsun, dörtgen şekil oluşursa oluşsun, kenarlarının uzunlukları toplamı köşegenlerin uzunluklarının toplamına eşittir.
Eşittir.
Birincisi her halükarda doğru. Yamuk köşegenleri dik kesişen ikizkenar bir yamuktur. Evet, ikizkenar bir yamuk olacaktır.
Söyledi zaten az önce.
Bir dakika, ikizkenar yamuk olursa eşkenar dörtgen oluşur ama iki köşegenleri bir de dik kesiştiği için ne oluşur?
<laughs> Kare.
Kare oluşur. O zaman bu da doğru. Yamuğun alanı karenin alanının iki katıdır.
Zaten o temel kural.
Zaten genelde bu, yani genelde diyorum, hangisi olursa olsun eğer şöyle bir dörtgen oluşturursanız paralel kenar dikdörtgen alanı tüm şeklin alanının yarısı olacaktır. O da temel kuraldır. O zaman 1, 2, 3 hepsi doğru diyebiliriz.
Doğru.